Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar aziz dinleyenlerim. Ayet ayet Müslüman Şahsiyetin İnşası programımızın bugün konusu Tevbe suresinin yüz on ikinci ayeti. Bu ayette Rabbimiz müjdelenen, müjdeyi hak eden müminlerden bahseder. Onların vasıflarından birisi olarak da buyurur ki Er-râkiûn es-sâcidûn. O güzel müminler rükû ve secde halindedirler. Rükû ederler, secde ederler. Kur'an'ın birçok ayetinde Cenab-ı Hak razı olduğu güzel kullardan bahsederken onların rükûlarına ve secdelerine hep dikkat çeker. Mesela Fetih Suresinde terahum rükke'an sücceden buyurulur. Sen onları hep secde ve rükû halinde görürsün buyurur. Demek ki Rabbimiz kullarını secdelerde ve rükûlarda görmek istiyor. Rükû, Hakka karşı boyun eğmek, onun huzurunda eğilmek, ondan başkasının karşısında dik durmaktır. Rükû, kendi acziyetimizi ifade edip Rabbin azameti karşısında efendim boynumuzu eğmektir. Secde ise o daha bambaşka bir nimettir. Secde, insanın en şerefli uzvu olan alnını toprağa koymasıdır ki, yere koymasıdır ki, o artık kulluğun en güzel ifadesidir. Bunun için buyurulmuştur ki, kulun Rabbine en yakın olduğu an secde anıdır. Öyle olunca secdeler Allah'la buluşma, vuslat demleridir adeta. Kimi hak dostları en büyük secdeden zevk almışlardır. Yani manevi lezzet aldıkları, huzur duydukları en büyük yer, makam, mevki secde olmuştur. Ve secdeden adeta alınlarını ayırmak istememişlerdir. En güzel dualar, gözyaşıyla yapılacak dualar, secdelerde yapılan dualardır. Her bir secde bizi Allah'a doğru yaklaştıran, kurbiyetimizi artıran bir özellik taşır. Yani secde yapamama hali, secdeye varamama hali, secdenin kıymetini, tadını bilen e, müminlerde ne büyük hasretler oluşturmuştur. Secdeye gidememek e, efendim büyük bir hakikaten insan için imtihan e, vesilesi olmuştur. E, secdeden kaçanlar, secdeyle alnı buluşmayanlar, yüreği buluşmayanlar, Allah'la buluşma şansına sahip değillerdir.
Bu bakımdan Yüce Rabbimiz e, secdeleri çok, rükûları çok müminleri daima metheder. Rahman'ın kulları olarak, has kulları olarak özellikle gece vakitlerinde secde ve rükûlarla gecelerini değerlendiren, kıyamlarla gecelerini değerlendiren kullar ayrıca zikredilmiş, hep methedilmişlerdir. Demek ki Rabbimiz kullarını secdelerden seçiyor. Yani secde deyip geçmemeli. İnsan özüne, hakikatine, gönlüne, ruhuna secde kalitesini, secde iksirini olabildiğince fazlaca yüklemelidir. Çünkü madem ki şu alemde şeref Allah Allah'a yakınlıkladır. Madem ki Allah'ın en has kulları ona yakın kullardır ve ona yakın olmanın en güzel yollarından birisi de madem ki secdedir. Öyleyse secdelerle ne kadar çok buluşursak o kadar iç huzuruna, o kadar Rabbimizle beraberliğe muvaffak olacağız ve Cenab-ı Hakk'ın katında makbul kulların defterine yazılacağız. Ne yapıp yapıp efendim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi her vesileyle secde, secdelerle buluşmalı. Efendimiz sadece farzları kılmakla kalmamış bakınız. Çok sayıda nafileleri var Efendimizin. Geceleri bazen uzun uzun secdeleri var Efendimizin. Gece teheccüdleri var. Efendim. Namazların sünnetleri var. Bunlardan ayrı olarak kuşluk vakti, işrak vakti, evvabin vakti, şükür namazı, hacet namazı, küsuf namazı, husuf namazı diye adlandırılan, güneş tutulduğunda da namaz kılmış Resulullah, ay tutulduğunda da namaz kılmış. Her fırsatta Allah'tan bir şey isteyeceğinde namaz kılmış. Yani hep secdelerle buluşmuş. Zaten Rabbimiz Allah'tan namazla yardım isteyin, sabırla yardım isteyin buyurarak kendisine en çok secdelerde münacat etmemizi, yalvarmamızı, dua etmemizi adeta arzu etmiştir. Rabbimiz bir ömür e, secdeden kopmayan kullarından eylesin efendim. Allah'a emanet olun.